Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oobleck deneyi yapacağız. İlk önce sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Bunların bir tanesi su, bir tanesi de mısır nişastası. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce mısır nişastamızı dökelim. Şimdi ise suyumuzu koyacağız. Hemen dökelim. Şimdi bu kadar yeter. Şimdi ise boya katacağız. İsterseniz siz katmayabilirsiniz. Karıştırıyorum. Sonra da boyayı dökeceğim. Sertleşmeye başladı. Yeşil renk seçtim. Dökelim. Bu renge döndü. Evet, şimdi oobleck deneyi için ilk önce yumruk atıyorum. Ve çok sert bir madde oluyor gördüğünüz gibi. Taş gibi oluyor. Sonra elime aldığımda ve bıraktığımda parmaklarımın arasından kayıyor gidiyor. Gördüğünüz gibi.